Sevgili ve arkadaş, sevgili çocuklar. Bugün sizle Döner Efsanesi'ne devam ediyoruz. Bir dakika. Reklam çıktı. Ne? Okey. Bugün Döner Efsanesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz demiştim. Elimi ayarlamaya çalışıyorum ama olmuyor. Neyse. Hatırladığınız kadar birden başlayıp geliştirmiştik hep. Patates. Ne? Okay. Yani gördüğünüz gibi bayağı dükkanda da geliştirdik. Kameraya bakamıyorum. Kusura bakmayın. Kameraya bugün ayarlayamadık. Kamera kötü olabilir bugün. Hatta bir dakika. Ben kamerayı sileyim direkt. Okey. Şimdi devam. En son geliştirmiştik. Bayağı hem de. Ama bunlar bir şey oldu. Çok hemen sinirleniyor. Geldiği gibi sinirleniyor. Bunu sevmedim. Oyunda bir bozukluk oldu. Burada pek konuşamayacağım. Döner Efsanesi bilmiyorum. Böyle güzel. Bilmiyorum yani. Güzel oyun da. Bu aralar pop düştü bayağı.
Belki bu videoyu izleyip döner efsanesine çıkar diye. Yapımcılarına yardım ediyoruz işte döner efsanesine. Zaten YouTuber olmak istemiş nasıl olsa. Yakında futbol videolarımız da geri dönüyor. Bu arada söyleyeyim. Ben bu hırsıza gıcık oluyorum. Niye? Öylesine gıcık oluyorum. Niye diyenler var. Niye gıcık oluyorsun? Oyunu eğlendiriyor diyenler var. Ama gıcık oluyorum işte. Ya sıkılıyorum bu aralar. O yüzden videolar çekiyorum. Bir günde iki video çekiyorum artık yani. Bu videodan sonra bir video daha çekeceğim. Hatta bu ikinci videom bu benim be. Evet, bu ikinci videom benim. Ama videodan sonra başka video çekmeyeceğim. Çekeceğim de başka gün. Yarın çekeceğim. Bir günde iki video. Ama oyun. Hayır hayır hayır. Kolayı yanlışlıkla ona verdim. Ah. Ya bu hırsız işte hiç öyle. Evsiz de sinirlendiriyor. Parasını vermeden hep onlarla uğraşıyoruz. Abicim sakin sakin. Acelen yok. Şu süreyi uzatabilsem süreyi uzatacağım. Ya süreyi uzatabiliyorsak söyleyin de şu süreyi uzatın. Çünkü süreyi uzatma yok gelişmelerde. Reklam çıkacak, o yüzden özür dilerim. Reklamları kapatamıyorum. Reklamları aldırış etmeyin. Ben şöyle yapıyorum. Oyundan çıkıp hemen bir daha giriyorum. Hı. Ama illa reklam istememiz lazım. O yüzden özür dilerim.
Çok uzun olabilir bu video. Reklamların sayesinde uzun olabilir yani. Özür dilerim. Ha bir bu bakın bu oyunu da oynayabiliriz ha. Bu bende var. Oynayabiliriz. Hemen bir tur daha atacağım. Ya şu video bitsin hemen. Çabuk şu parayı verin. Yoksa zamanımız kalmıyor. Video bitecek. Dükkandan da açabiliriz. Ve arkadaşlar ya. Reklamları keşke kapatabilsem ama kapatamıyorum. Su keki mi yapsak? Hatta su sos yapalım. Sos yok. Okey. Bugünlük bu kadar yeter mi? Zamanımız doluyor. Bilmiyorum. Abone olun, like atın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani Döner Efsanesi güzel oyun. Yarın eğer video çekersem söz veriyorum 8 tur falan yapacağım. 8 tur üst üste yapacağım. Neyse görüşürüz. Hadi bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Ve bay bay.